Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Motoflu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Mekanımız nasıl? Yeni yapmışlar parkımızı. Şelaleli melali fena. Evet, bugün mükemmel bir YouTuber olduğum için yorumları okudum. Zaten üç kişi yorum yapıyor. <laughs> Arkadaşlar demiş ki kuryelik hakkında bilgi verir misin vesaire vesaire. Kuryelikle ilgili video. Bizim de mesleğimiz kuryelik olduğu için. Aslında mesleğim kuryelik değil de tabii. Yani neden herkes kuryelik işine yöneldi? Neden bu meslek bu kadar revaçta? Böyle saçma sapan boş boş bilgiler vesaire vesaire bir şeyler çekeceğiz. Nasıl kuryelik yapılır? Bir paketi bir yerden alıyorsun, bir yere götürüyorsun. Bu kadar basit. Trendyolcular neden bu kadar fazla kazanıyor falan filan. Asıl olayın derinlerine ineceğiz ve işleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Abi bir saniye geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi ben işe gidiyorum. Pek de sabahın körü değil ama. Tabii ki bu motorla paket atmayacağız. Şirket motoruna geçeceğim. Uf, oğlum güneş var da hava niye o kadar soğuk ya? Abi ne yapıyorsun? Atlamayacaksın değil mi abla? Çok atlayacakmış gibi bir gelişin vardı ama. O. Ne olur gaza basın. Ama yani bizim de bir sabrımız var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an şirket motoruna geçtim. İlk paketimizi aldık. Gidiyoruz abi. Bakır blokları. Şimdi size nelerden bahsedelim. Ee, aa, herkes neden bu mesleği seçiyor abi? Benim tanıdığım bütün eski mahalleden arkadaşlarım, çocukluk arkadaşlarım vesaire vesaire. Hiçbirinin böyle alakası yokken motor sürmekle Bu işte yok Trendyolcular otuz milyar kazanıyormuş falan filan. O yüzden herkesi bir kuryelik mesleğinde görüyoruz. Mesela ben de geçtim ama neden geçtim? Parası çok olduğu için vesaire değil tabii ki. Tabii para kazanmak da işin içinde var ama nasıl para kazanıyorsun abi? Adam gidiyor günlük on dört saat çalışıyor, sonra para kazanıyor. Yani günlük on dört saat çalışarak tabii bu parayı vermeyen şirketler falan filan da var da burada genel olarak bu mesleği seçmelerinin sebebi abi rahat. Nasıl rahat? Kafan rahat dayı. Alıyorsun paketi götürüyorsun işte veriyorsun, bu kadar yani, kimseyle muhatap olmuyorsun. Yok şurayı temizle, şunu yap, şunu yap, böyle şunu yap, şunu yap diyen insan yok başında. Alıyorsun paketi götürüyorsun abi. Sonra git dışarıda geziyor musun? Yok şuradan paranı çek yatır. Notere git şunu yap. Yok efendim pazar alışverişimmiş. <laughs> Buraya bir görüntü koyacağım abi. Neyse Cihat abi affet. Zaten izlemezler videoyu ya. Zırlama tamam hadi. <laughs> Hoş geldiniz Cihat Bey. Alışverişinizi mi yapıyordunuz? Hayır ben ki. Sonra işte dışarıda gezebiliyorsun abi. Dışarıda işlerini hallediyorsun falan filan işte. Yine kırmızı ışığa yakalandık. Arkamıza bakalım. Şuradan şöyle geçip ben sağdan az bir şey yolu uzatarak devam etmek istiyorum. Kırmızıda çok beklemeyelim ya. Dışarıda geziyoruz işte böyle ya. Gerçekten eğlenceli bir meslek ama tabii ki trafikte kaza tehlikesi de yaşıyoruz abi. Sen ne kadar iyi sürücü olursan ol, etrafta değişik ya. Bazen sen dalgın oluyorsun, bazen bazen değil de genellikle trafiktekiler falan filan işte üstünü sürüyor. Klasik motorcu muhabbet abi. O yüzden yavaş gidiyoruz falan filan. Yersen bu videoda öyle gidiyoruz işte. <laughs> Evet, başka ne konuşacaktık? Bir saniye ablam, geçeyim mi? Teşekkür ederim. Aa ben buradan gitmeyecek. Aa gidebiliriz lan, doğru. Tamam şuradan sol yapalım o zaman. Okey okey. Tamam işte paketimi aldım götürüyorum abi. Oh mis. Akşam trafiği iğrenç bir şey bu arada. Kuryelik yapacak arkadaşlara evet zorluklarından bahsedelim biraz da. Bir, trafik abi en kötü şey zaten. Kaza tehlikesi yaşıyorsun falan filan işte. İki, kışın harbiden zor dayı. Donuyorsun yani. Full ekipman falan filan her şeyini giyeceksin ya. Bayağı soğuk oluyor. Yerler merler bilmem ne. Düşüp kalkmalı yani kışın. Lastiğin iyi olsa bile buzlanan yerlerde düşüyorsun ya. Ben düştüm mesela kendi motorumla. Kışın üzücü oluyor biraz.
Oo. Sonra işte e ne anlatıyordum ben ya? Kurye olmak, neden herkes kurye oldu? Bu yüzden işte abi. Neyse ben çok fazla bilgi vermeye çalışmayayım en iyisi. Boş yapalım ya. Neden sinyal vermedin? Çünkü sadece sağa dönüş serbest. Evet ustam. Adresimize gelmiş bulunmaktayız sanırım. Şuradan sağ yapınca. Hop. beş dört üç o geçeriz. Düt. Tamam. Şimdi neydi unuttum al. Geldiğimiz yeri unuttum ya. Buradan bir daha sinyal. Bağkur sitesi selam. Şu paketi teslim edelim de. Bakalım bir. Günaydın abi. Dördüncü blok otuz yedi numara.
Kırmızı bina kardeşim.
Tamamdır. Evet, site güvenlikleri. Bu adamı seviyorum ya. Genelde site güvenlikleri kendilerini şey sanıyor da böyle. Genel kurmayda çalışan biri falan sanıyorlar. Terso terso konuşuyorlar. Aman koyayım paketimi verip çıkacağım ya. Siteye motor almıyoruz. Allah Allah. Ne oluyor lan burada? Amına koyayım toplantı salonunda şey çalıyorlar ya. Abiler kapıyı açın abiler. Evet, post cihazının azizliğine uğradıktan sonra bir on dakika bekledik yaklaşık olarak. İşimize koyulalım. Şunu atıyoruz şöyle. Son için motora bindik. Devam abi. Evet, kuryelikten. Aa, ben şeyden bahsedecektim. Hatırladım. Bu Trendyol'u yok efendim şu kadar kazanıyor. Yok efendim getir şu kadar mı kadar. Şimdi korna çalmak istemiyorum ama. Bir şöyle aynen çok iyi abi. Kolay gelsin. Korna çalıp insanlara rahatsızlık vermemize gerek yok. Buyurun efendim geçin. Şimdi Trendyol'dakiler şu kadar getir bu kadar kazanıyor. Bence abi şu an Ekim iki bin yirmi iki en güzel parayı veren kurum bence Trendyol şu an. Getir falan bayağı küçülmeye gidiyormuş. Mesai yazmıyorlar, çalışma şartları kötü falan filan. Arkadaşlarım yani salıyor Getir'i. Vigo bir ara çok iyiydi. Şu anda Vigo'yu pek tercih etmiyorlar. Trendyol'u niye tercih ediyorlar peki insanlar? Söyleyelim hemen. Çünkü mesai saatini kendin belirliyorsun abi. Vigo'daki gibi değil yani. Vigo'da adamlar kafasına göre diyor ki bugün yok Demet'tesin, yarın Dikmen'desin falan filan yani öyle.
Kafalarına göre yazıyorlar. İstediğin zaman izin kullanamıyorsun. Trendyol'da her şey senin elinde abi. Şu kadar saat çalışırım şöyle böyle. Tabii ki Trendyol'da parayı sana dağıtmıyor böyle. Çalışmanın karşılığı olarak. Trendyol'un da bu şeyini sevmiyorum işte. Seni böyle bayağı paket atmaya zorluyor. Yani kovalarsan para kazanıyorsun bayağı. Benim mesela bir arkadaşım var. Asgari ücretten az bir şey fazla alıyor. Ya benim kadar falan oluyordur ama rahatına düşkün insanlar öyle. Çok fazla kazanan arkadaşlarım da var. Yani Trendyol daha iyi. Başka ne var ki? Yemek sepeti falan filan var. Onlar da yani kötünün iyisi mi? Bilmiyorum ya. Oralarda çalışmadım. Ben bir tek Getir'de çalıştım. Getir harbiden yorucu abi. Sürekli git gel git gel git gel. Hele akşam saatleri üf. Mental boom yaşıyorsun. Gerçi o zaman ben çok saat çalışıyordum ya. Şu anki saat yani böyle az saat sekiz saat çalışarak da para kazanamıyorsun. Anlamadım ki. Kuryelik böyle abi, çok saat çalışıyorsun, çok kazanıyorsun falan filan. Önermiyorum ya Getir'de çalışmanızı. Getir zorluyor abi. Esnaf mesnaf. Sigortalı zaten çalıştıran çok yer yok. Al dükkana geldik. Neyse başka ne konuşuruz bilmiyorum aga. Şey olduğu zaman konuşuruz ya. Tekrar paketi çıktığımız zaman paketimizi teslim ettik işte, gördüğünüz gibi bu kadar. Hadi görüşürüz. Evet yine paketimizi aldık. Bir yolculuğa çıktık. O ne lan, ışıkta kaç saniye yazdığı gözükmüyor. Neyse. Evet size söylemem gereken bir şey var ama utanıyorum. Arkadaşlarım kızıyor bana bu konuyla alakalı. İşte abone olun falan de falan diyorlar. Abi ben utanıyorum, hadi siz şey yapın. Şu an abone olmuşsunuz. üçe kadar saymışız, bir iki üç hop abone oldunuz. Oley, çok mutlu oldum. Ustam şu ışıklar ne zaman yanacak? Karşı taraf bittikten sonra buranın yeşil ışığı yanıyor. Trendyolcu mu olsaydık ya? Ben Trendyol'a başvurdum. Beni almadılar almadılar. Ben de sinirlendim, dedim ki yap, başlarım sizin yapacağınız işe, gittim Getir'e girdim. Getir'e girdim. Bir hafta geçti sonra hadi gel alalım diye şey yapıyorlar ya. Kardeşim en hızlı kuryesini bu, o ne lan? Kazalı zaten bu araba. Dahi maalesef sen beni kaybettin Trendyol, ben seni değil. Üf. Trendyol'a da geçeriz ya bir ara. Çok çok paraya ihtiyacım olduğu zaman falan belki.
İş değiştirmekten nefret ediyorum ya. Değiştirmeyelim iş abi. Bölgemiz bölgemiz sabit. Ben şimdi her yeri ezberledim burada. Başka bir yere geçmek istemiyorum. Ha ha. Aha yeşil yandı. Oley. Oley. Böyle işte. Sizle paket atalım abi. Tın tın tın. Aa, şarkı söyleyeyim mi? <laughs> Neyse. Mükemmel sesimle mükemmel namelerimi duymayın. Normalde interkom açık full abi. Ben sürekli şarkı söylüyorum. Aa, şuradan geçmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? Ama böyle şeyler yapmıyor mu kuryeler sanki ya? Hiç yapmıyormuş gibi şey yapmayın. Ya abi gözünü seveyim, bu fişi bana niye veriyorsun ya? Ne yapayım ben bu fişle? Allah Allah. Of ya, bugün ne güzel saçımı kestirecektim. Kendimi iki üç gün yakışıklı hissediyorum saçımı kestirince. Güzel bir his. Elektrik yokmuş. Çöpünüz vardır inşallah, yoksa çevreyi kirleteceğim. Çöp gibi bir şey var. Poşetini de taksaydınız bana ne? Of. Aa, aklıma bir şey geldi. Biz bu illegallikleri yapmıyoruz. Şuradan şuraya ışınlanma hilesi. <laughs> Öyle yapayım. Evet, mantıklı. Şimdi bakın mesela. Nasıl geldim buraya? Mükemmel. Oradan bayağı dolandım da hiç konuşmuyordum. O yüzden kestim oraları ya. Aynen aynen. Aynen aynen. <laughs> kırk yedi. Gidelim şu siparişi de teslim edelim. Selam. Aa, bahşiş alırsam videoda söyleyeyim mi? Bahşiş genellikle günlük on beş lira falan civarı çıkıyor ya. Bazen hiç olmuyor, bazen kırk lira oluyor. Yani aylığa vurduğunda günlük on beş lira. Evim yakın zaten iş yerime. Benzin parası mı? Öyle bir şey diyebiliriz. Uf, keşke motor piyasası düşse de M T alsam ya. Yeni kasası çok ya. Bir alsam bayağı binerim.
dört beş altı yıl falan M T. kırk yedi nerede? kırk yedi, kırk yedi. Akşamları var ya, şu numaraların hiçbirini göremiyorum ya. Kör oluyorum akşam. Neyse şu tarafa çekelim biz. Okey okey. Kolay gelsin emekçi dayı. Ya ama yani bu olmaz, ayıptır ya. Hayatımda görmekten en çok korktuğum şey oldu. Beşinci kat. Asansör yok. <laughs> Ağlayacağım. Evet, video kaç dakika oldu acaba bilmiyorum ama. Yeterli mi bu kadar? Aklıma gelmeyen sekiz yüz milyon tane şey vardır, söyleyeyim bunu dediğim. Unuttum, al. Siz soru sorun, ben yorumlarda cevaplarım abi. Öyle yapalım. Yoksa soru cevap videosu mu? Aa, sarar. Neyse. Nereden gitsek? Şuradan gidelim. Bu vizör de bu saatlerde mükemmel. Akşam olunca kör oluyoruz. Hele kar yağdığında üf, ölüm. Vallahi çok kötü ya. Kar yağdığında şeffaf vizör takacağım bundan sonra. Gerçi nereden bileceğiz ki? Hatta kar yağdığında kendi motorumla bile işe gelmeyi düşünmüyorum ya. Oo bizim... Abi bu köpekler saldırmıyormuş ya. Ben onu fark ettim. Bir tane... Şimdi saldırmıyormuş diyeceğim, bacağımı kapacak amına koyayım. Güneşleniyor hayvan. Normalde burada bayağı var. on tane falan. Şimdi sadece onu gördük. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olun falan da dedim zaten. Yine şuradan bir ışınlanma hile. Evet mükemmel. Işınlandık buraya. Siz yorum morum bir şeyler yapın işte. Hadi ya. Utanıyorum. Bana söyletmeyin böyle şeyleri. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.
Kullanıcı adı ne var şeyde, YouTube'da?
Kanal yok ki daha.
Ne?
Kanal yok.
Kanal yok mu?
Moto Flu.
Ne?
Moto Flu.
Moto Flu. Ya sen neren flu ya? Sen gayet saydam bana.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.